İn lan aşağı. İn. Konuşacağız.
Aç kapıyı. Az önce biri acayip sabrımı zorladı. Sakın benim sabrımı deneme Gediz ha.
Niye yaptın lan? İstediğin her şeyi almadın mı oğlum? Ne istiyorsun Sancar'dan sen?
Aa. Sen ne zamandan beri Sancar'ı düşünür oldun ya? Ha? Ha bu şey olmasın. Sahte çek mevzu yüzünden Nare seni ihbar edecek diye korkuyor olma.
Ne korkacağım lan? Keşke tıktırsa. En azından gider paşa paşa yatarım, vicdanım rahatlar.
Duyuyor musun sen? Gediz Ağa'nın da vicdanı varmış.
Lan delirtme beni. Niye yaptın?
Çek lan elini. Ne lan bu? Sizi bana parayla mı verdiler oğlum? Ben yapmadım. Anladın? Ben yapmadım. Alakam yok.
Menekşe bunu bir başına yapamaz. Sen yaptırmadıysan birisi yaptırdı. Kim?
Ne biliyorsun benim bildiğimi?
Aa, ortalarda dolaşıyorsun ya. Ben kahraman boz oğlum. Ha? Benden habersiz buralarda kuş uçmaz diye.
Allah Allah. Allah Allah. Bugün size biri kahraman bozun kabul günü falan mı dedi oğlum? Bu ne ya? Bu ne ya?
Sancar hapse girdi. Anlaşma bozuldu. Konağı geri vereceksin. Devir falan yok, duydun mu beni?
Başka emrin? Ha? Hisseleri falan da geri veren mi?
Sen ne vicdansız adamsın ya. Konağın devrini almak için babamı kullandın.
Baba. Ben kullandım. Babanı. Asıl senin baban hepimizi kullandı. Senin baban var ya, şeytana külahını ters giydirir. Biliyor musun sen? Menekşe'ye Akın'ın yerini söyleten de o. Konağı almak için bütün tezgahı kuran da o. Asıl ben var ya, onun bu safa yatan ayaklarını yedim ya, bana yuh. Anladın? Şimdi öğrendin işte kimin yaptığını. Marina da alem yapıyor. Gidin hesabını sorun hadi. Nasıl soracaksınız bakalım. Hadi git.
Sancar'ı ihbar eden babam mı?
Aa, Nare. Bu ne güzel sürpriz.
Ne o? Bana hesap vermeden mi kaçıyordun?
Geç kaldınız çocuklar. Ben sizi daha erken bekliyordum. Hantallaşıyorsun Gediz. Yaşlanmıyor musun yoksa?
Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle?
Sakin çocuklar. Sakin. Sakin. Bir kızım, diğeri de aileden sayılır.
Nasıl yaparsın bunu ya? Ne hakla?
Adalet için. Biz suçlunun elini kolunu sallayarak aramızda dolaşması sence doğru bir şey mi?
Adalet ve sen.
Çok komiksin gerçekten. Bak, gerçekten seninle uğraşacak halim yok. Melek konakta yalnız. Hatırladın mı, senin bir tane torunun vardı, Melek. Hani şu babasını bile isteye hapse gönderdiğin. Şimdi için rahatladı mı?
Çok. Ama yarın daha çok rahatlayacak. Çünkü yarın konağı tahliye ettireceğiz.
Ne diyorsun sen ya Allah'ın cezası? Kardeşim bıraksana. Babamla konuşuyorum ya Gediz.
Senin elinde ne var ya Güven Bey? Belli iyi zar atmışsın. Söyle. Açık oyna kartlarını.
Bir insanın sürekli dışlanıp kötülükle itham edilmesi ne kadar kötü bir şey değil mi Gediz? Sen anlarsın beni.
Konağı tahliye ettirmeyeceksin. Duydun mu beni?
Olur. Seni kırmak istemem. Ama önce Akın'ın yüz milyon dolarını alayım. Sonra da bir iki minik ricam daha olacak.
Senin dediğini neden yapayım?
Çünkü Gediz haklı. Elimde öyle bir şey var ki Sancar yarın sabah konakta olabilir.
Yalan söylüyorum.
Ne var elinde? Hı? Ya delirtme beni, ne var elinde söylesene.
Şişt. Ben bu an o kadar uzun süre hayal ettim ki. Gerçi kafamdaki biraz daha duygusal akıyordu ama olsun, bu da idare eder.
Ne diyorsun lan sen?
Bütün bunları burada mı konuşacağız, bu açık havada? Hı? Hadi. Beni takip edin. Çocuklar. Cidden teknoloji hayat kurtarıyor. Bak bak Nare, babana hayran kalacaksın.
Yok artık. Nereden buldun bunu?
Ne önemi var?
O zaman şunu söyle, bunun önemi var. Ne zamandan beri sende bu?
Bunu anlatmak istemiyorum. Çünkü Akın'a karşı kendimi suçlu hissediyorum.
Bizden ne istiyorsun?
İki isteğim var. Birincisi Akın'ın mirası. Bu sözleşmeyle mirası bana devrediyorsun. İkinci şartım da evleniyorsunuz. Sancar'ın ömür boyu hapiste kalmasını istemiyorsanız en az bir yıl evli kalacaksınız.
Lan sen nasıl bir adamsın? İnsan kızına bunu nasıl yapar lan? He? Niye, niye? Ne geçecek eline?
Adalet.
Adalet. Neyin adaleti lan? Neyin adaleti? Nare. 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 Nare iyi misin?
Bilerek biraz yok olmaz erken daha. Biraz geç kalın ne olur, hiç hazır değilim henüz. Ne olur baharlarımı bırakın bir süre daha.
Gediz.
Tanıdık değil bana güz. Yok olamaz, dur dur gidemezsin.
Oğlum.
Gözlerimin rengi dur, bulutlara dönemezsin. Yok yok alamazsın beni deli zaman. Dur ömrüme o kurşun renkleri süremezsin.
Tekrar başınız sağ olsun.
Teşekkürler. Efendim Güsiye. Hastane mi? Tamam, teşekkür ederim haber verdiğin için. Gediz.
Hı.
Halis Efe'yi hastaneye kaldırmışlar. Hadi. Hadi, hadi.
Nerede ahiretli? Durumu nasıl?
Doktorlar stabil dedi. Bir an önce bypass olmazsa çok geç olabilirmiş.
Niye hemen ameliyat almıyorlar?
Abimi görmek istiyor. Helalleşecekmiş.
Senin bu işin içindesin Gediz ha. Söyleyiver bakayım, senin payına ne düştü bu tezgahta?
Ya, ya bas git, sinirim senden çıkarmayayım şimdi.
Sinirlenecekseniz gidin dışarıda sinirlenin. Kadın zaten pamuk ipliğine bağlı. Bir de sizden mi uğraşacak?
Duruşmanın saati gelmedi mi? Hadi biz gidelim, annem burada bekler, bize haber verir.
Olur, beklerim. Varın siz gidin. Gülsiye de yoldaymış zaten, gele birazdan.
Kavruk, sen burada anamın yanında kal.
E, ben de gideydim.
Ya Kavruk kal burada.
Gülsiye vardın mı? Annem nasıl? Çok şükür. Çok şükür. Yok daha başlamadı duruşma, biz bekliyoruz. Tamam. Ben haber veririm. Görüşürüz, bay bay. Annem iyiymiş. Çok şükür. Sadece en kısa zamanda iyi haberler almak istiyormuş. İyi haberlerini veririz inşallah.
Gene iyi dayanıyor kadıncağız. Başına gelenlerden sonra.
Başlayacağım şimdi senin laf sokuşlarına ha.
Gediz. Sancar.
Abi.
İyi misin?
Anam nerede? Kötü bir şey mi oldu yoksa?
Yok yok. Adliye koridorlarında kalbi yorulmasın diye duruşmanın olduğunu söylemedik.
Sen bizi merak etme abi. Hepimiz iyiyiz. Aklın bizde kalmasın.
Yol açalım lütfen. Bir müsaade edin. Heyeti bekletmeyelim.
Sen niye inat ediyorsun da hem bizi hem kendini üzüyorsun? Ha? Doktor ameliyat olacaksın dedi, olacak. Onlardan iyi mi biliyorsun?
Boşuna konuşuyorsun Refika. Gatır inadı var onda, gatır inadı.
Gelmeyin üstüme. Zaten canım burnumda.
Yanlış mı diyor ana? Hem bak doktordu dedi. Allah korusun sonra çok geç olabilirmiş.
Orasını Allah bilir. Ben adaletin tecelli ettiğini görmeden, oğlumdan helallik almadan girmeyeceksin ameliyata. Girip de çıkmamak var.
Allah korusun ana ya.
Sancarımın gözünün içine bakacaksın, çıktığını bileceksin. Anca o zaman yatarın masaya.
İddianamenin kabulüyle sanık Sancar Efeoğlu'nun ağırlaştırılmış müebbet hapiste yargılanmaya geçilmesine, sanığa atılı suçun vasıf ve mahiyeti, mevcut delil durumu ve kuvvetli suç şüphesi nedeniyle tutukluluk durumunun devamına, duruşmanın ileri bir tarihe ertelenmesine karar verildi.
Görüşmeyi unutma.
Tamam, merak etmeyin.
Avukat, niye bir şey demedin? He? Niye doğru dürüst savunmadın abimi?
Yahya Bey, iddianame henüz yeni kabul edildi. Bir sonraki duruşmada savunmamızı yapacağız. Bu arada Sancar Bey sizleri görmek istediğini söyledi. Ben cezaevi savcısıyla görüştüm, ee, konuşmanıza onay verdi.
Ben Sancar'ı sonra görmeye giderim. Şimdi işim var.
Ne işin varmış? Yine ne çorapla öreceksin başımıza?
Kendine gel.
Ee, Sancar Bey, Elvan Hanım'ı da görmek istediğini söyledi.
Zehra da sizle gelsin. Ben gider alır Elvan'ı gelirim cezaevine.
Buyurun Zehra Hanım, gidelim.
Nare iyi misin?
Sen niye Sancar'ı görmeye gitmiyorsun?
Sancar'ı içeriden çıkarmak için babamdan o görüntüyü almanın bir yolunu bulmam lazım Gediz.
Aynı şeyi mi düşünüyoruz?
Müge'yi ara. Babam orada mı kontrol etsin. Eğer oradaysa otele gidip odasını arayalım.
Abla, aynı mısın? Güven orada mı?
Evet burada. Kahramanla toplantı halindeler. <sighs> Tabii tabii çıkacak olursa haber veririm. Kim bilir gene ne işler çeviriyorlar.
Pardon. Merhaba.
Merhaba.
Ya eşim anahtarı içeride unutmuş. Cüzdanım kaldı. Size zahmet olmazsa bir yardımcı olabilir misiniz?
Tabii efendim.
Geç hayatım. Mersi. Daha iyi bir fikrin varsa onu yapsaydık.
Yukarı bakalım.
Burada, burada, burada.
Allah'ım bu adam beni delirtmek istiyor.
Ne oldu?
Şimdi de konağı üzerine almış. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Şifresini kırdırmak için yanıma alacağım.
Bir çıkış yolu olması lazım.
Avukatı duydun. Tek yol videoyu mahkemeye vermek. Senin doğum gününü denedim, Meleğin doğum gününü denedim. Başka ne olabilir?
İyi de sen bu işleri çözecek birini çağırmadın mı?
Ya çağırdım, yolda geliyor da yani o zamana kadar deniyorum işte. Başka ne olabilir?
yirmi altı on bir bin dokuz yüz seksen dört.
Kimin doğum günü?
Akın'ın.
Sancar diye dosya var burada.
O videoyu otel odasında bırakacak kadar aptal olduğumu düşünmüyorsunuz gerçekten, değil mi? Yapmayın çocuklar. Vazgeçin artık. Beni yenemeyeceğinizi kabul edin. Sancar hapiste çürürken ailesi sokakta kalsın istemiyorsanız yapmanız gerekeni biliyorsunuz.
Ulan herif resmen bizle eğlenmek için prodüksiyon yapmış ya.
Sırf benim canımı acıtmak için yapıyor bunları. Sırf benim canımı acıtmak için koydu o şifreyi.
Ben de benim babam kötü bir adam zannediyordum. Seninkinin yanında melek gibi adammış. Nereye?
Sancar'ın yanına gidiyorum. Gitmezsem merak eder.
Ne oldu burada?
Meydan muharebesi. Nerede geriye kalanlar? Her şeyi kaybettik. Bitti be ablam.
Ya bir ne olduğunu bana anlatır mısın?
Anlatayım. Ablam olarak mı? Psikolog olarak mı?
Ablan olarak.
Güven. Öyle bir tezgah kurdu ki içinden çıkamıyoruz. Hepimizi köşeye sıkıştırdım.
Yavaş. Bizi derken
Nare ile ben. Sancar'ın kurtulması için tek şansı bize bıraktı. Tabii yardım etmesinin karşılığında bir şartı var.
ne yapacakmışsınız?
Evlenecekmişiz. Hiç kendini yorma. Hiç kendini yorma. Bir kadeh al gel. Doldur. Beraber oturalım, Sancar'ın içeride suçsuz yere nasıl çürüdüğünü seyredelim.
Kabul edin o zaman.
Tabii ya. Ya biz bunu nasıl düşünemedik abla, şeytan gibisin ha. Biz Nare'yle evleniriz. Belki bu evde yaşarız birlikte. Ne bileyim, Sancar da eşek değil ya, o da gider biriyle evlenir. Gelirler buraya, birlikte yemekler yeriz, çoluk çocuk. Ha? Medeni medeni. Neden olmasın?
Hı hı. Neden olmasın? Yani o kadar mı imkansız bir şey bu? Zaman her şeyin ilacı Gediz. İnsanlar asla yapmam, asla alışmam, asla kabul etmem dedikleri şeyleri zamanla öyle bir kabul eder, öyle bir alışırlar ki.
Hoş geldiniz doktor hanım. Ben de ablamla konuşuyorum sanıyorum.
Hı hı. Ablan olarak söylüyorum zaten. Belki de herkes için en doğrusu budur. Hiç böyle düşündün mü? Belki de Nare seninle daha mutlu olacak.
Sen onu Sancar'ı bırakacak kadar çok sevdin. Sizin bir şansa ihtiyacınız vardı. Bu da belki o şans.
Sancar'ı bıraktıysam niye içim acıyor abla?
Bunca yıllık dostluk silip atmak kolay değil.
Onu diyorum işte. Silip atarım sandım. Kolay olur sandım. Olmadı. Güvenle kahramanın eline de bu gücü ben verdim.
O zaman şimdi gücü geri almak için oyunun gereğini yap.